Geçtiğimiz haftanın son işlem gününde gelen tarım dışı istihdam raporu, I S M hizmet P M I anketlerinde görülen ekonomik soğuma ve fiyat baskısındaki düşüş eğilimi piyasaların gözünü dün açıklanan tüketici fiyat endeksi verisine çevirmişti ve verinin önemini daha da artırmıştı. Hafta boyunca enflasyonda yavaşlama senaryosunun satın alındığı bir havada başlayan Perşembe günü, Türkiye saatiyle on altı otuzda gelen enflasyon verisiyle oldukça hareketli bir seansa sahne oldu. Manşet rakamda yıllık yüzde yedi nokta bir seviyesinden yüzde altı nokta beş seviyesine, çekirdek rakamda yıllık yüzde altı seviyesinden yüzde beş nokta yedi seviyesine gerilemesi beklenen veri beklentilere paralel geldi. Son dönemde ölçümü gereği gecikmeli hareket eden kira ve konaklama kalemi hariç hizmet enflasyonunda görülen yükseliş verinin pozitif görünümüne dair soru işaretleri yaratırken, enerji hariç hizmet enflasyonunda kaydedilen yüksek seyir de pozitif manşet rakamlara gölge düşürdü. Piyasalar veri sonrası fiyatlama yapmakta zorlanırken Philadelphia Fed Başkanı Harker yirmi beş baz puan artışla devam etmenin uygun olacağını düşündüğünü açıkladı ve piyasalar enflasyonun alt kalemleri yerine manşette görülen trend değişimini fiyatlamaya başladı. on yıllık Amerika tahvil faizlerinin yüzde üç nokta beş seviyelerinden yüzde üç nokta kırk üç seviyelerine kadar geri geldiği günde Saint Louis Fed Başkanı Bullard yüzde beş üzerinde bir terminal oran görmek istediğini belirtse de önümüzdeki iki toplantı için yirmi beş baz puan ve yüzde beş terminal oran beklentilerini yükseltemedi ve pozitif bir seans geride kaldı. Avrupa hisse senedi piyasaları hareketli geçen günü pozitif kapatmayı başardı. Euro Stoxx elli endeksinde Banco Santander yüzde iki nokta yirmi yedi ile zirvede yer alırken Airbus yüzde iki nokta beş yükselişle İspanyol bankacılık hissesini takip etti. Tayvanlı çip üreticisi T S M C'nin beklentilerin altında gelen gelir raporuna rağmen piyasanın yarı iletken sektöründeki iş döngüsünün en kötü senaryoyu geride bıraktığına dair beklentisiyle A S M L Holding günü yüzde bir nokta on üç yükselişle kapattı. DAX endeksinde de Airbus üst sıralarda yer alırken Zalando yüzde üç nokta yirmi sekiz, Continental yüzde bir nokta doksan dokuz değer kazandı. Londra F T S E endeksi yüzde sıfır nokta seksen dokuz değer kazancıyla majör Avrupa endekslerinden en çok yükselen olmayı başarırken DAX endeksi ve Paris C A C kırk endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş dört, Euro Stoxx elli endeksi ise yüzde sıfır nokta altmış altı yükseliş kaydetti. S and P beş yüz endeksinde on bir sektörden sekizi günü pozitif alanda kapatırken yüzde bir nokta seksen yedi ile enerji, yüzde bir nokta sıfır dokuz ile gayrimenkul en çok artış sergileyen sektörler oldu. İletişim hizmetleri yüzde sıfır nokta seksen üç, B T yüzde sıfır nokta yetmiş iki ve sanayi yüzde sıfır nokta elli yedi primlendi. Zorunlu tüketim sektörü ise yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz ile en fazla değer kaybeden sektör oldu. Bu sektörü yüzde sıfır nokta altmış dört ile altyapı ve yüzde sıfır nokta otuz dokuz ile sağlık takip etti. S and P beş yüz endeksinde işlem hacimleri Dow Jones'ta yaşanan yüzde yedilik hacim düşüşü hariç otuz günlük ortalamanın yüzde beş ila yüzde on beş üzerinde gerçekleşti. Bugün Amerika veri takviminde ithalat fiyat endeksi ve Michigan Üniversitesi beklenti endeksi verileri takip edilecek. Avrupa'da İngiltere Kasım ayı sanayi üretim, imalat üretim ve ticaret dengesi verileri, Fransa'da TÜFE Aralık kesinleştirilmiş verileri ve İtalya'da da Kasım ayı sanayi üretim verileri izlenecek. Amerika'da dün açıklanan enflasyon verisi yıllık bazda Aralık ayı verisinde yüzde sıfır nokta altılık düşüşle yüzde altı nokta beş açıklandı ve beklentiyle örtüştü. Aylık bazda da veri beklentiyle paralel yüzde sıfır nokta bir daraldı.
Önceki veride yüzde sıfır nokta bir artış yaşanmıştı. Çekirdek enflasyonda ise yüzde sıfır nokta ikiden beklentiye paralel artış oldu ve veri yüzde sıfır nokta üç açıklandı. Çekirdek enflasyon yıllık bazda ise yüzde altıdan yüzde beş nokta yediye geriledi. Çekirdek enflasyondaki artış kısa vadede kaygıların sürdüğünü gösteriyor. Verinin ardından dolar endeksi sert bir yükselişte yüz iki kırk bir seviyesinden yüz üç on yedi seviyesine yükselse de ardından gevşeyerek yüz iki otuz seviyelerine kadar geri çekildi. Fed Philadelphia üyesi Patrick Harker'ın güvercin açıklamalarının da etkisiyle güvenli liman olarak görülen dolar ve İsviçre frangı diğer gelişmiş ülke para birimlerine karşı negatif ayrıştı. Dolar endeksi gün sonu itibariyle yüzde sıfır nokta seksen dokuz civarı gerileyerek yüz iki iki yüz altmış beş seviyelerinden işlem görmeye devam etti. yüz iki üç yüz yirmi beş seviyesinde yer alan Fibo desteğinin kırılması oldukça olumsuz. Petrolün yükselişe geçmesinin de katkısıyla Norveç kronu dolara karşı yüzde bir civarı değer kazandı. Gün içerisinde dolar Norveç kronu dokuz seksen yedi on üçte dip yaptı ve kapanış itibariyle dokuz doksan kırk beşten işlem gördü. Güne yatay seyirle başlayan euro dolar paritesi Amerika kapanışıyla birlikte yüzde sıfır nokta seksen dört yükselerek bir sıfır sekiz kırk yedi seviyelerine yükselirken sterlin dolarsa yüzde sıfır nokta elli ikilik yükselişte bir yirmi iki on seviyesinde yer aldı. Bu ayki yükselişini sürdüren altın yüzde bir nokta on üçlük artışla bin sekiz yüz doksan yedi seviyesine çıkarken gümüş ise yüzde bir nokta altmış birlik yükselişte yirmi üç nokta yetmiş dokuz seviyesinden işlem gördü. Öte yandan Mart vadeli mısır yüzde iki nokta kırk sekiz, Mart vadeli kahve yüzde üç nokta sekiz ile günü yükselişle kapatırken Mart vadeli pamuk fiyatları yüzde iki nokta altmış üçlük düşüşle seksen iki sıfır dört seviyesine geriledi. Türkiye Eurobond tarafında görülen satış baskısı devam etti. beş yıllık C D S beş yüz kırk seviyesinden beş yüz kırk dört seviyesine yükselirken satış baskısı özellikle kısa tarafta daha yoğundu. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.